Şimdi.
Senin üstün çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Benim annemin oğlu vardı. Küçükten biliyor musun?
Tamam. Şimdi bugün ne yapacağız biliyor musun?
Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Ben de seni çok Ben çok bayılıyorum.
Seni de çok seviyorum. Ben de sana çok bayılıyorum. Seni de çok seviyorum. Seni de çok seviyorum. Seni de çok seviyorum. Bugün iyi kelimeler ve kötü kelimeler hakkında konuşacağız, tamam mı? Şimdi gözlerini kapat. Kapat gözlerini. Kapat, hiç açma ama, tamam mı? Elinize bir şey dokunacağım. Bunun hissi nasıl bana anlatacaksınız, tamam mı? Dokunuyorum. Bak bakayım. Bak o zaman. Evet, nasıl bir histi bu?
Hayır.
Yumuşak mıydı, sert miydi?
Şimdi yumuşak, yumuşak, pamuk, pamuk.
Evet, güzel. Pamuk gibiydi değil mi? Güzel bir his miydi? Yumuşak güzel bir histi değil mi? Böyle. Güzel bir his. Şimdi kapat gözünü. Hazır mısın? Kapat. Bu nasıl bir histi?
Bilmiyorum.
Sert, acı, acılı biraz. Hoş değil değil mi? Küçük küçük. Sevdiniz mi bunu?
Evet.
Sevmedim. Pamuğu sevdiniz mi?
Hayır. Evet.
Evet. Peki, iyi kelimeler sizce pamuk gibi mi hissettirir yoksa o acısı şey gibi mi hissettirir?
Sert, çok sert.
İyi kelimeler nasıl hissettirir size? Güzel mi?
Pamuk.
Pamuk, çak.
Pamuk.
Çak. Peki kötü kelimeler nasıl hissettirir?
Seni seviyorum. Seni vuracağım. Sana döveceğim. Anne, ne kadar ben dedim.
İşte kötü kelimeler karşımızdakini üzer ve ağlatır değil mi?
Evet, bir de bana bak.
Tıpkı bunun gibi. Kötü kelimeler tıpkı bunun gibi canımızı acıtır ve hoş olmayan bir his bırakır bizde.
Bu pamuk.
Ama güzel kelimeler böyle yumuş yumuş bir pamuk gibi güzel hissettirir ve yumuşacıktır.
Ben de yapamıyorum kendimi. Ben de yapamıyorum.
O yüzden kötü kelimeler değil, iyi kelimeler kullanıyoruz arkadaşımıza.
Yapayım mı sana?
Yap bakalım. Ay ne kadar güzel oldu.